Niye Clint böyle bir şey yaptın oğlum? Sen susadın mı?
私の
Ama eceline ha? Kanka sorması ayıptır. Nereye gidiyorsun? Bir gel buraya, bir konuşmamız gereken konular var. Allah, Penta mı geliyor? Natan'la Globale kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Gene millete zehir zıkkım olmaya girdik. O yüzden Gökkıran çıkmayı düşünüyorum. Ama ilk önce gene boş muhabbetimizi döndürmeden önce e, iki tane soru sorup duruyorsunuz.
さあ、時の競演 を始めよ
Abi neden kalkan alıyorsun? Bazı maçlarda ışınlanma alıyorsun. Abi neden bazen sa- ayakkabıyı savaşçı botu alıyorsun? Bazen neden direnç botu alıyorsun gibi sorular geliyor. Şimdi kalkanı ben bu el neden aldım? Karşıdaki Le- Lesley'in ultisinden kurtulmak için. Ondan sonra Roger'ın Q'sundan bir anda kurtulmak için aldım.
う。
Haberiniz olsun.
私の勝 利 はいつまでも
Bir de tabii ki de ne oluyor kardeşim? Ben şu farmı bir itip çıkayım şimdilik. Hemen diğer muhabbete gelelim. İkinci olarak karşıda şimdi Roger var, Minstar var. Kagura var, bir bize hasar verecek ve ekstradan bize kitle kontrolünde bize yardımcı olabilecek çok bir şey. Ne yapıyorsun lan burada?
昇 進に値する戦いをしようではない。
Yürü lan! Burası benim mahallem. Senin mahallenmiş. Oğlum nasıl kaçırdım ben onu ya? O yüzden ben bu maç savaşçı botu çıkacağım. Neden? Karşıdaki Lesley'e biraz daha zehir zıkkım olayım. Tam vuramasın diye.
過去と 未来はこの 瞬間 に収束する。
Ki zaten Lesley tamamen dürtmeye yarayan bir karakter olduğu için. Benim yenilenmem niye bozuldu? Bozulmadı mı acaba? Bilmiyorum. Ee, Mami ile girdim gene. İkiyim. Şu Gökkıran'ı da şeye göre çıkacağım şimdi.
だからな。
İtemleri de sayayım.
たまには こういう 遊びも。
Siz de Gökkıran çıkacağınız zamanlarda çok hantal... Ben gelmesem olur mu oraya ya? Tuttun alfa. Tuttun onu.
あれだけ頑張って、結局私の鍵。
Yani kötü oldu. Bu kötü oldu. Ben Lesley orada ölür diyordum. Lesley, Lesley öne geçerse bu arada problem stres babacım stres. Ama ne olursa olsun ben gene tek atacağım ona ya.
私には似合わぬ 状
Ondan yana sıkıntı yok. Şimdi hemen cennet düğümümüzle başlıyoruz. Sonra savaşçı botumuzu alıyoruz. Savaşçı botundan sonra cennet düğünden hemen sonra Gökkıran'ımızı aldık mıydı biz? Sonra diğer itemlere yavaş yavaş geçeriz. Millete zehir olmaya başlarız diye düşünüyorum.
私が設 計し、するものだ。
Oğlum adam gözümüzün önünde yok oldu ya lan. Hissetti tabii. Benim buraya geleceğimi hissetti dedi. Stres babacım stres dedi. Ben şuradan alabildiğim kadar altınımı alayım. Zaten Lesley döv beni ya, döv. Geri çekil kanka. Şimdi neler yapabiliriz? Lesley önde. üç yüz gold falan önde. Ölmeseydik çok tatlı olurdu. Orada gereksiz zorladık. Bizimkiler Turtle'ı aldı lan. İyisiniz. Şimdi karşısı çok kırılgan bu arada. Ne olursa olsun. Kırılgan olmasının şöyle güzel bir yanı var.
探求ばかりでは 退屈だからな。
Bu bana saldırmaya gelmek için Q açacak.
た まにはこういう遊びも悪い。
Sonra ben de bunu döveceğim. Ölmem değil mi lan? Pepe. Ha.
難しい方が燃えるんだよ、私は。
Öldüm. Vallahi öldüm. Billahi öldüm ya. Altını kaçırmamak için ben var ya, benim şu aç gözlülüğüm beni bitiriyor yemin ederim ki bak. Ah ulan be Jayus be.
似合わぬ状況だ。
Vay, alfa gökkıranıyla başlamış kardeşim. Şimdi kötü başlangıçlar iyi sonlar getirir. Bu da benim lafım. Bir de ekstradan dedem de söylerdi arada bunu. Zamanında dedem söylerken dede ne diyorsun derdim. Ama dedeme ilk defa inanıyor olabilirim.
過去と未来その瞬間を
Dede, buradan sana selamım var.
見事だ。ついてこれる
Tamam. Fiskesi yok. Tu. O yüzden rahat rahat orada öldürdük. Lesley fiskesi olmadığı zaman bana karşı çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Altınım da oldu ama şuradaki minyonları bir alayım. Kanka buradan bir gider misiniz? Ben farmımı istiyorum ben. Bana farmımı verin bana. yirmi liramı ver ben. Roger kardeşim ne yapıyor orada? Bu hayatta iki şeyden korkacaksın. Geldim baba, geldim geldim geldim. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Ben, ben cennet tüyünden sonra normalde gök kıran alacaktım ama savaş o kadar şey geçiyor ki böyle haşin, sert. Ondan kaynaklı benim dikkat dağıldı. Bari Starlium çıkayım ondan sonra alayım.
未来を覗く？それじゃあ楽しみが台無しだろ。
Turtle'a girmeden önce baba burada bir şarkı yapıp ortamı sallamadı mı? Lesley ultisi gelir şimdi bana. Civarda kimler var öğrenmek için. Bakalım Lesley ultisi gelmese de olurmuş bu arada.
私の勝利はいつまで 引き延ば
Kaç. Burası tehlike. Şimdi benim Starlium'a yedi yüz gold lazım. Hemen şuraya alalım. Bir kill'e bakar ya. Bir kill. Aa, tamam, bir an alamayacağım sandım. Lesley garip garip davranıyor ha. Bak. Bu hiç hoş bir şey değil, haberiniz olsun. Tamam, iki yüz gold'a ihtiyacımız var sadece.
研 究ば かりでは 退屈だからな。
Görüş yok gene hiçbir yerde, o yüzden. Oğlum kardeşim sakin ol lan. Ee, sen şimdi naneyi yemedin mi? E, bu da öldü. Kanka çalmasa benim olsun. Sen niye Gökkıran çıkıyorsun? Senin ne haddine? Ben sana izin verdim mi Gökkıran çıkabilirsin diye?
未来 を覗く。それじ ゃあ楽しみが台無しだろ
Tamam. Gökkıran'ı ver. Oyun uzarsa bu arada çok keyifli olur ama oyun uzamasını istemiyorum. Şimdi globale kastığımız için. Seri seri winimizi alıp diğer maça geçebiliriz diye bir vibe aldım hocam.
う。日 の 時間、己の軸を失う。
Kuleyi aldık. Hemen acilinden altına gidelim.
Lesley niye aşağıymış lan?
称賛に 値す る戦いをしようではないか。
Pes etmiş, pes etmiş. Benden hiçbir zorluk çekmeden ama benim gazabıma uğrayacaklar ya. Buna emin olabilirsiniz. Ne oluyor gene orada bir döndemeler. Gene bitmeyen bir savaş.
勝利は追うものではない。
Ben midimi alayım.
私が撮 影し、確保するものだ。
Midimi ver ben. Kuleyi tutmaya gelecekler. Gökran'ım yok. Aa, bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür. Adamsın lan. Güzel. Tamam.
この大胆さ。
Adamların redine çökelim. Şu orman ölmedi mi? Ama redden daha önemli bir şey varsa o da farmı ver. Farm en önemlisi. Şunu Lesley çalmasın. Şunu şuraya sokayım da. Yani zaten bunlar gelene kadar ben on kere alırım bunu. Ben şuradan çıkayım. Ne olur ne olmaz ihtimaline karşı. Ben de risk almıyorum artık globale kasarken, ondan kaynaklı. Yoksa biliyorsunuz. Yoksa biliyorsunuz neler yapacağımı. Oyun uzasın zaten. Kutsaldan sonra maç bitti. Haberiniz olsun. Ne haber? Allah! Gökkıran'ım adam akıllı tetiklenseydi orada. Orada öyle bir çılgınlık yapsaydı o Gökkıran. Bunların hiçbiri olmayacaktı da. Sağlık olsun. Sağlık olsun hocam. Tamam Leslie iyi oynadın kanka da takım oyunu zaten yani yapacak bir şey yok. Bizden de zaten kim iyi oynuyor? Lan herkesin de maşallah var, o kadar da kötü değilmiş hiçbiri. Sadece Kagu ve ben oynuyorum diyor.
私には似合わぬ 状況だな。
Kagu da yanlışlıkla iki kill aldı diye yüksek ihtimalle oyuncu oldu. Karşıdaki bu bayraklar neymiş lan böyle? Ne, ne bu? Ne ülkesi bu? Galler miydi? Neydi lan o? Oğlum midde farm var. Bir tanesini alayım bari. Tamam iyidir. Allah bereket versin. Farmımızı yapmaya devam ediyoruz. Kusal'dan, Kusal, Kusal'dan sonra zaten zehir zıkkım edeceğiz o- oyunu onlara. Emin olabilirsiniz. Oyunun biraz uzaması benim için daha keyifli olur bu arada. Ne haber? Minstar ne yapıyor orada? Aha. Ya var ya, orada yokum ama kill alıyorum ya. Yemin ederim gene ayağımla oynuyorum ya. Şurada bir bekleyelim. Ben bu arada şu an Leslie'ye tek atabileceğimi düşünüyorum. Aha. Mami'den çılgın hareketler.
未来を望む。
Kanka az bir şey daha orada olsaydım bunların hiçbiri olmazdı.
Adamların hepsi ölmüş olurdu. Az bir şey daha orada olsaydım. Mami de çılgınlar gibi atlıyor ya her yere. Aha ulti.
過去と未来 は この瞬間に
Gelmedi lan Kaku. Ya bu tur, bu tur zaten tutarlar. Benim işime gelir bu tur tutmaları. Kutsaldan sonra konuşalım. Ben şu an çok şey değilim. Benim şu an çok konuşasım yok ya. Kutsaldan sonra görüşelim hadi.
ついてこれるか。
Ne yapıyorsunuz? Yani iyi vurduk. Bak kutsalım olmamasına rağmen iyi vurduk. Adamlar şu an tehlikeyi fark etti. Dedi, Natan dedi sıçtık dedi. Natan bize neler yapacak dedi.
私の勝利にふ さ わしい価値をなさい。
Oha. Beleş mi abi? Benim olsun kanka.
Battle spell in cooldown.
Aha fiske yattı. Bu da öldü. Tamam güzel. Bu da öldü ne oğlum? Başka kim öldü amına?
さっきの勢い。
Roger bir bir versus bir düz vuruş atalım mı? Yemedi değil mi? Kanka nereye gidiyorsun? Kanka sorması ayıptır. Nereye gidiyorsun? Bir gel buraya, bir konuşmamız gereken konular var. Allah için ya.
難 しい方が燃えるんだよ、私は。
Bu kadar hızlı olmayın ya. Adamların neden alalım. Bizimkiler hala zorluyor. Bizimkiler satar bu arada.
Ult is not ready.
Birazdan burayı. Ben gelmezsem.
Ult is ready.
Sattırayım mı lan bir anda? Ya da direkt ben mi satsam? Çok kararsız kaldım şu an.
私の 勝 利はいつまで引き伸ばす。ついてこれる。
Mega kill! Double kill! Triple kill!
Allah penta mı geliyor? Oğlum bir şey diyeceğim. Ne oldu bu ya böyle? Daha kutsalım pentadan sonra bitti. Allah Allah. Bir şey diyeceğim, ben böyle her maç. Ya şimdi tabii egoistlik gibi oluyor da ben her maç Savage atmak zorunda mıyım ya? Ya arkadaşlar buna bir çözüm bulalım ya. Ha ben şey diyeceğim bu arada. Bu videoyu daha izlediyseniz, like atmadıysanız like atıp hype atmazsanız sevinirim ya. Bir hype atmayın, aklımda bir şey var. Ee, diyorum ki pazartesi günü tüm hype'ları toplayalım abi. Pazartesi günü full hype atalım. O yüzden hiç hype atmazsak çok tatlı olur. Bir hasar tablosunu göstereyim. Lesley'in de eline sağlık bu arada. Kötü oynamadı harbiden. Bakayım. Kızmış bir de. O yüzden şey. yüz otuz dört <laughs> hasar vermişim. Diğer maça geçelim abi. Öptüm hemen. Öptüm hemen. Hadi bay bay. Selamünaleyküm. Aldım abi tekrardan Natan'ı.
Reaches the battlefield.
Ee, bakalım bu kez pikler bayağı problem abi.
さあ、時の共演を 始めよう。
Bu, bu kez o yüzden millete zehir zıkkım olmak gibi bir planım yok. Gökkıran çıkmayacağım. Ee, sakin sakin tatlı tatlı oyunumuzu oynayacağız inşallah. Ama Clint var karşımda. Clint de beni maalesef ki dövüyor biliyorsunuz ki.
未来 を
O yüzden sakin oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek.
楽しみが台無しだろう。
Şimdi hemen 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 cennet tüyümüzle başlayalım. Tamamen sakin kafa oyunumuzu oynamamız lazım. Ben şuradan şuraya geçtim.
研 究ばかりでは 退屈だからな。
Böyle gizliden alsın bu. Ama bu alıyor diye biliyorum.
た まにはこ ういう遊びも悪く。
Kaçırmamam lazım. Bu birinci skill ile benim kombomdan daha fazla vuruyor diye biliyorum. Neler oluyor lan orada?
無 心の
Altına odaklanayım ben. Bizimkiler çıkar ya.
己の心を
Çıkarsınız değil mi lan? Oğlum gelmedim diye sonra laf etmeyin bana. Tamam ben Kemal. Geliyorum. Yani gelmiyorum. Adamı altın aldırmamaya mı çalışıyoruz biz? Ne yapıyoruz?
勝利は追うものではない。私が設計し、
Oğlum ben kime vurdum? Oo.
First blood.
Tamam altın aldık en azından. Ölür lan.
Enemy has been slain.
Güzel. Niye Clint böyle bir şey yaptın oğlum? Sen susadın mı?
私の勝利、いつまで 引き伸ばすつもりだ。
Ama eceline ha? Sakin ya biraz, chill will come in peace. Tamam güzel başladık. Clint'in kill'ini ben alsaydım bu arada da, daha tatlı olurdu ama yapacak bir şey yok.
勝利 の時期を 待 つのも賢 者 の務め。
Şimdi size bir hikaye anlatacağım ben. Bu hikayeyi sanki kendiniz yaşıyormuşsunuz gibi bir lütfen böyle istiyorsanız şu an gözünüzü kapatın. Ben zaten lane'e yürüyorum şu anda. Ve kafanızda kurun. Abi şimdi siz bir A D C almışsınız. Tatlı tatlı oyuna girmişsiniz. Karşıda Lunox var. Karşıda araba var. Karşıda Gusion var.
Ult is ready.
Ve araba sürekli sana çarpmaya çalışıyor. Başka bir hedefi yok. Başka bir hayali yok çocuğun. Bu çocuk dünyaya sana çarpmaya gelmiş. Ve Lunox yukarıdan ayrılmıyor.
Back up.
Ve bizim tankta karşı A D C'yi tutamıyor. Hiçbir şekilde.
Ult is not ready.
Adamlar sürekli benim koridorumda sürekli dönüyor. Araba dönüyor. İçinde Gusion var. Yanında Lunox var. Irithel ama oyunun başından sonuna kadar.
称賛に値する戦いをしようではないか。
Sonra siz de otomatik olarak siz de otomatik olarak şey alıyorsunuz. Bronz alıyorsunuz. Ve sonra oyundan bir mesaj.
Ally has been slain.
Sözde global.
Enemy double kill.
<laughs> Oğlum ben yenilmez değilim amına.
Ult is ready.
Benim öyle bir şeyim yok. Of çok vurdu. Benim öyle bir iddiam yok. Ben demiyorum yani ulan bu piyasanın en iyisi benim diye.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Ha, gidemem oraya ya. Ha, Kaja gider ama.
Enemy has been
Güzelsin lan Mami.
なかなか
Şimdi gene kill bizde kalmadı.
研究ばかりでは 退屈だから。
Abi bak şimdi bir şeye açıklık getirelim.
たま にはこういう遊び も 悪くない。
Tamam şimdi az çok videolarımız izleniyor. Az bir şey gülüyoruz, eğleniyoruz. Beraber bir tane kitle oluşturduk. O kitlece takılıyoruz. Ekstradan short videolarımla.
ついてこれるか。
Oğlum ne oldu lan, bir kuleye gittin.
Adamsın Mami de bu kill'i ben bir alayım artık ya.
The enemy has slain the turtle.
Pardon, bir sinirlendim. Çok özür dilerim. Anlık bir sinir. Ben şimdi az bir şey izleniyorum, az bir şey tanınıyorum diye ben yenilmez olmuyorum beyler. Bak çok samimi söylüyorum. Şu an şaka yok. Şu an sadece ciddiyet. Ben de yenilebilirim. Şu anda YouTube'da üç yüz elli bin abonesi olan Paranoid Usman'ımız da yeniliyor. Ve Usman'ımız da bronz alabiliyor. Hadi siktir et içerik üreticilerine. Şu anki aktif e-sporcular sizce yenilmiyor mu? Yeniliyor.
の時間
Basit sistem yani bunu, bunu kabul etmek zorundasınız.
を失えば全て。
Bir tane maç aldığınız zaman veya bir tane maç sizin takımınızda kaybettiği zaman şey olmuyor. Aa, yok hocam bu, bu, bu içerik üreticisi değil, bu oro di-, diyemezsiniz yani.
Shut down. Killing spree.
Böyle bir şey yok. Clinton farmı kaçmış? iki bin dört yüz.
Ult is not ready.
Çok fazla farm farkı açamamışız çünkü üç tane asistimiz var şu anda. Oyuna odaklanalım. Dediğim gibi pikler çok sıkıntı. Cennet düğünden sonra direkt Starlium'la başlayalım. Ultisi hazırmış. Kanka tamam eyvallah çektin de benim daha hiçbir hasarım yok ki. Ha bu sarısını atıp.
You have slain an enemy.
Tamam be sonunda kill aldık valla. Ee, Lunox ne yapacak? <laughs> Ee, sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ally has been slain.
Ben şuraya bir gideyim böyle de.
勝利は
Rabi geliyor. İmdat.
私が
Ben şuradan çıkarım bu arada. Hiç tehlikeye atamam. Şuradan çıkayım. Orası çünkü zulüm şu anda. Hemen base bile atabilirim şu anki korkuyla. Ama ayıp mı olur Kerem'e? Kerem Kerem. Bunların altınını çaldım mı bir anda?
未来を覗く。
Sorry.
Sakin. Şu an sakin olalım.
それじゃあ楽しみが台無しだろう。
Pikler sıkıntılı olduğu için ve artık biraz daha ligimiz yavaş yavaş yükseldiği için artık her maç uğraşıyoruz.
Ult is ready.
Kanka
過去と未来、ついてこれる。展開。
You have slain an enemy.
güzel be. Mami. Mami oynatıyor şu anda bana.
ごめんなさい。
Şimdi bundan sonra da benim oynamam lazım. Turtle.
Attack the Lord.
Attack the Turtle hadi. Başladım hocam. Hata yapmadan direkt oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Öndeyiz zaten. Altının alayım hemen.
Request back.
dört bin dört yüz ama Leomord'un farmı da fenaymış.
An enemy has been slain.
Matilda. <laughs> Nereye gidiyorsun? Atını kaçıran kovboy. Gel bir nallarını diktireyim sana.
Turret.
Şaka yapıyorum bu arada, beni paramparça eder oğlum, hayırdır ama. Hayabusa ne yapıyorsun lan? Görüşemiyoruz bayağıdır. Matilda bu arada seni de öldüreceğim.
Our turret has been destroyed.
Kanka benim şu farmdan bir çekilin Allah için ya.
Ult is not ready.
Adamlık değil bu yaptığınız.
ではない。
Tamam. Normal build'imizi çekeceğiz ve bu maç adalet sanki bir tık lazım ola olabilir gibi duruyor.
決心こす。
Ne haber Leo? Aha neler oluyor?
Your team
Leo'dan bir at çağırma işlemi daha. Ama o ne ama oğlum.
is under attack. Request back.
Killing spree.
Oğlum baba oynadı bu araya bu arada.
予想通り。
An enemy has been slain. Double kill.
Güzel.
あれだけ頑張って、結局 私の影かよ。
Kalkanın da şu tür oyunları bebek gibi oluyor ya. Üf, bir böyle koşu yoluna uçarak bir skill denemesi dene orada denedim de çok da bir işe yaramadı gibi.
未来を覗く？それじゃあ楽しいは台無しだ。
Ne yapıyorsun? Güzelsin. Güzelsin Lunox. Ee, şimdi sen şimdi nane yemedin mi? Rabia ben bulaşamam bu arada da bir hayatını kurtarmaya çalışabilirim.
Ally has been slain.
Zeng, zeng, zeng. Tamam. Hayatını kurtarmasam da Rabi'yi düşürmüş olduk.
さっきの勢いは、
Bir orman dönelim biz. Hayabusa'nın da orman havası yok gibi. Şu ormanı alıp farm var mı? Farm da yok. Ama geliyor.
時間がなくなるぞ。
Farmımız güzel. üç bin iki yüz altın öndeyiz. O zaman bir kutsalımızı hızlısından ver bize. Bir başlat bizi. Bir, beni bir çıldırt da ben bir oynayayım ya. Hemen Clint. Cecilion bak mesela canı az rakip görünce bu. Ne yapıyor Clint? Bu da ölür. Yanlışlıkla Clint'e saldırdım bu arada. Hiç yani öyle profesyonellik falan beklemeyin videoda.
結局私の影かよ。
Tamamen rastgele önüme çıktı. O ben o Cecilion'dan önce ölmek istedi sadece. Öyle yorumlayalım. Aşağıdan direkt kuleleri falan oynayıp böyle işin ciddiyetine oğlum artık kaybediyoruz lan galiba düşüncesini bir yaratsak psikolojik olarak savaşı kazanalım en azından.
難しい方が燃えるんだよ。
Şimdi ben Clint'e burada tekrardan bir tek atma çabasında bulunacağım. Umarım başarılı olurum da.
Initiate retreat.
Ne yapıyorsunuz burada iki kişi siz ya?
Ult is not ready. Our turret is under attack.
Ne haber moruk? Ne haber müdür? Kusalım da bitti ama Matilda yanındaki arkadaşını siper olarak kullandı ve oradan kaçmayı başardı. Tam bir support.
時空の展開。
Oo, bu beni çekerse fiske miske atar, ben shutdown vermek istemiyorum. Şu an beş yüz altın, beş yüz altın, beş yüz altın. E beni gördü ki bunlar. Ben şu alayım şöyle farmı.
時間がなくなるぞ。
Baba şarkı yap.
電気開始、行くぞ。
Ne oldu lan? Erkeklik yapıp sana saldıracağımı falan mı sandın? Biz de böyle oğlum. Biz anamızdan babamızdan böyle gördük.
その大胆さ、本
Oğlum ben bu maç Gökkıran çıkarmışım bu arada. Aa, Matilda sattı.
Your team destroyed.
Ah be.
Shut down.
Ah ulan be. Ya orada zaten salakça orada olduğumuz belliydi de. İşte Lord var ya, bir satmamız gerekiyor. Bazen böyle şeyler yapalım ki bir action gerek faction ama değilim Michael Jackson.
Your team destroyed a turret.
Kutsaldan sonra ben ilk ne çıkayım bakayım. Rabi zırh çıkmış ama antik zırh çıkmış kardeşim.
Ult is not our turret has been destroyed.
Sonra Matilda'mız kitap çıkmış. Le Cecilia'mız kitap çıkmış. Matilda sen niye kitap çıktın? Çıkılıyor mu ki ona? Sonra Leomord da şu anda hasardan devam ediyor. Gökkıran mı çıkıyor?
ま た時間軸を間違えたか。
Ben mi yanlış görüyorum? Lord'un yeri değişti bak. Adamı, Lord'un bile canı sıkılmaya başladı artık bu oyunda. Eşleştirme sistemi aklına gelince ulan ben gidiyorum diyor.
私 の勝利いつまで 先延ばしつ もり
Ama maksimum işte buradan buraya gidebiliyor. Fazla uzaklaşamıyor. Annesi babası civarlarda kal demiş. Ya ne anlatıyorum ben amına. Baba baba şarkı yaptı ortam. Baba ulti attı ortamı salladı. Hadi geliyorum.
無数の時間軸の中、でこれる。
Attack the Lord.
Ne yapıyorsun oğlum? Ayda atı bana değdi. Senin hayırdır oğlum, senin at- atını keserim bak. Burger King'de satarım senin o atını. Hayabusa, Hayabusa ulti attı ortamı salladı.
私の勝利に価値を
Uzak.
Ally has been slain.
Rabi da şey oğlum
Attack the Lord.
gereksiz bir deneme. Gerek yoktu. Hemen Lord'umuza saldıralım.
難しい方が燃えるんだよ、私は。
Tamam. Lord'a saldıralım. Biraz şov peşindeyiz. Adam akıllı kill çıksın, biraz daha keyifli olsun diye de. Ne de olsa baba ulti attı ortamı salladı yani. Çok fazla şov yapmaya gerek yok. Şimdi bak sabahtan beri Mami ultisini atmadı atmadı.
余計な遊びに費やす時間はない。
Baba lane'e indi ortamı salladı. Direkt ulti atıyor amına.
ついてこれるか。
Hemen bir ne haber? <laughs> Bir denedim orada bir şeyler denedim.
称賛に値する 形をし ようではないか。
Maviyi ben alabilir miyim? Alamadım. Demek ki alamazmışım yani her zaman. Her istediğim olmazmış.
Request backup. Understood.
Bir aşağıyı bir iteydim ya. Geri çekil, ben bir ben bir aşağıyı bir iteyim. Lord daha var kanka. Daha Lord burada bak mesela savaşmanız hiç mantıklı değil şu anda. Ben aşağıya iteyim, siz yukarı itin. Aynı anda ittik miydi zaten adamlar ne olduğunu anlamadan ölmeye başlayacak.
研究ばかりではたまにはこういう 遊びも悪
Biraz aklınızı kullanın oğlum ya.
Your team destroyed a turret. You have been.
Oğlum
Your team destroyed Has been slain.
<laughs> Leomord harbiden ulti attı, ortamı salladı amına. Adamın atına öldüm ya. Bir insanın atına ölünür mü hiç? Hadi Hayabusa kaçtın.
Ally has been slain.
Tamam, burada güzelinden bir satış döndürdük ki güzelinden bir maç çıksın ortaya.
Enemy double.
Bu arada Clint ne kadar sekiz kere ölmüş olsa da hem gök kıranlı Clint hem de ekstradan Clint. O yüzden biraz daha
また時間軸を間違えたか。
ne diyor lan bu?
Launch attack.
Clint sadece sana F ulti yapacağım.
Understood.
Aşağıyı bari açaydık iyi olurdu ya. Şimdi civarlarda adamlar olabilir.
無数の時間軸の己の軸を失えば崩れる。
O yüzden çok fazla ulaşamıyorum. Ben bir red alayım. Ya da Hayabusa alsın. Hayabusa'nın daha çok işine yarar. Burada adam var mıdır?
Ult is ready.
未来を覗くじゃ あ楽しみが台無しだろう。
Hadi bakayım, Mami beni götürüyor götürdüğü yere. Kanka öyle ama beni şak diye. Oğlum sakin olun lan. Sakin olun lan baba. Adaletimin daha çıkmadı.
An enemy has been slain.
yüz goldu var.
過去と未来はこの瞬 間に集合。
Hı hı. Hayabusa'dan gene garip garip.
ついてこれるか。
Ya oğlum Mami ulti atacaksın diyorum, öyle bir koşturuyorsun ki. Al ulti atmasan ulti atarlar.
Ally has been slain.
Neyse adaletim çıktı, pozitif. Değil mi?
Our turret has been destroyed.
Mami bir çılgınlıklar peşinde sadece. Ben burada fightlarız diye düşünüyorum. Aha.
You have slain an enemy.
Burayı topladım. Rabi'yi de öldürürüm. Benim adaletim var artık.
Kill.
Adalet sağlayacağım.
Ally has been slain. Triple kill.
Tamam, güzel.
Our turret is under attack.
Şimdi birisine tek atma denemesi yapmak zorunda ki hissediyorum kendime.
Launch attack. Kill.
Güzel.
あれだけ頑張って結局私の影かよ。
Şuna bir kalp atalım. Tanıyor galiba bizi.
You destroyed a turret.
Allah, dur tamam. Sen de öldün. Hadi bay bay. Bir, bir şu minyonları bir öldüreyim mi? Tamam. Abi güzel oyundu. Pikleri biraz şey olduğu için, sıkıntılı olduğu için tam böyle adam akıllı konuşamamış olabilirim.
Victory!
Oğlum daha demin kırktık. Gene kırk olmuşuz. Ben daha demin bir mal anlatır gibi Guinevere karakterini çekmeye çalıştım video olarak. Var ya bak, skoru o kadar rezalet, o kadar iğrenç bir şeydi ki. O yüzden videoyu ben daha dakika altılarda falan şey yaptım. Yani aşırı derecede kolay bir maçtı. Ben mal anlatır gibi Guinevere anlatıyorum. O sırada bizim takımdaki Link geleni geçeni kesiyor. Yani ben mal gibi Guinevere diye yani. Anlatır değil yani. Sadece mal gibi Guinevere oynadım. O yüzden Oğlum o ne, o maç mıydı lan o? Neyse abi. Ee, hemen hasar tablosunu göstereyim. yüzde otuz dört vurmuşuz. M V P'yiz tabii ki de. Karşıdaki Clint de Türkiye No otuz ikiymiş. Aramıza yeni katılanlar varsa beğeni atarsa sevinirim. Like attıktan sonra hype atmayın. Hype'ınız biriksin. Haftaya pazartesi günü atacağım videoda hype saldırısı yapalım diyorum. Bir gireyim, nasıl bir şey merak ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanetsiniz.